İkinci bölümde dengeye etki eden faktörlerden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz dengeye ulaşmış bir tepkimede ileri ve geri yöndeki tepkime hızları birbirine eşittir. Bundan dolayı birim zamanda üretilen ve tüketilen madde miktarları eşit olduğundan denge reaksiyonundaki maddelerin derişimleri sabittir. Dengede ürünlerin ve girenlerin derişimleri sabittir. Peki derişim, sıcaklık, basınç değişimi gibi dış etkiler ile denge bozulursa ne olacaktır? Tabii ki tepkime tekrar dengeye ulaşıncaya kadar ileri ve geri yönde hareket edecektir. Şimdi notumuza bakalım. Dengeye ulaşmış bir reaksiyona dış etkenler ile müdahalede bulunulduğunda denge bozuluyor. Tepkime tekrar dengeye ulaşabilmek için girenler veya ürünler tarafına ilerliyor. Le Chatelier prensibine göre sistem yapılan etkiyi azaltacak yönde hareket eder. Yani bir sisteme dışarıdan bir etki yapıldığında sistem bu etkiyi azaltacak yönde tepki gösterecektir. Yani Le Chatelier prensibi etki tepki prensibidir. Örneğin sıcaklık arttırıldığında ısıyı kullanarak sıcaklığı azaltmak ister. Madde, ortama madde ilave edildiğinde maddeyi tepkimede kullanarak e, eklenen maddeyi azaltmak ister. Basınç artırıldığında gaz moleküllerinin sayısını, gaz molünü azaltarak basıncı azaltmak isteyecektir Le Chatelier prensibine göre denge olayında. Nota baktığımızda yapılan etki tamamen yok edilemez, etki tepkiden daha fazladır denmiş. Sadece denge sabiti tek bir madde derişimine eşitse, bağlıysa yapılan etki yüzde yüz tamamen yok edilebilir. Mesela kalsiyum karbonat katısının denge tepkimesinde e, K C ifadesi K C eşittir C O ikinin derişimi şeklindedir. Ortama ne kadar karbondioksit gazı eklenir ise o kadar arkadaşlar karbondioksit gazı tekrar harcanması lazım ki K C değeri değişmesin. Bilindiği üzere K C sadece ve sadece sıcaklıkla değişiyor idi. Bundan dolayı bu tür tepkimelerde yapılan etkinin tamamı yüzde yüzü yok edilebiliyor arkadaşlar. Şimdi sırasıyla dengeye etki eden faktörlerin neler olduğunu ve dengeye nasıl etki ettiklerini Le Chatelier ilkesine göre açıklamaya çalışalım. Derişim etkisi dengede olan bir tepkimeye tepkimede yer alan madde eklendiğinde tepkime eklenen maddeyi azaltıcı yönde hareket edecektir. Mesela bu denge tepkimesinde ortama A gazı ilave edildiğinde Tepkime tekrar dengeye gelebilmek için etkiye tepki gösterecek ve ürünler yönüne hareket edecektir. De- demek ki A gazı ilave edildikten sonra denge ürünler yönüne hareket eder. Bu varan bir. Peki derişimler ne alemde? A'nın derişimi önce artar. İlave edildiğinden dolayı A'nın derişimi artar. Denge zamanla arkadaşlar ürünler yönüne hareket edecek. Bundan dolayı A'nın derişimi azalmaya başlayacak ve son durumda azalacaktır. Ama A'nın derişimi ilave edildiğinden dolayı en son durumda başlangıca göre artmış olur. A'nın derişimi artar diyoruz. Bakın şurasını böyle çizecek olursak başlangıca göre artmış olacaktır A'nın derişimi. Peki ancak yapılan etki tamamen yok edilemediğinden dolayı sonuçta dediğimiz gibi A'nın derişiminin arttığını söyleyeceğiz. B'nin derişimi arkadaşlar azalacaktır. A'nın derişimi artıyor, B'nin derişimi azalıyor. C'nin derişimi denge ürünler yönüne hareket ettiğinden dolayı C'nin ve D'nin derişimleri artış gösterecektir. Ve ortama A maddesi ilave edildiğinden dolayı toplam mol sayısı da artış göstermiş olacaktır. K C değeri sıcaklık değişmediğinden dolayı değişmez diyeceğiz. Derişimin etkisine devam ediyoruz. K C değeri denge sabiti değeri değişmez çünkü sıcaklık değişmemiştir. İleri ve geri yöndeki tepkime hızları artar. Neden? Çünkü ileri yöndeki derişimler de geri yöndeki C ve D'nin derişimleri artış göstereceğinden dolayı hem ileri hem geri yöndeki tepkime hızları artar. Tepkimede katı veya sıvı maddeler varsa bu maddelerin etki sonucu miktarları değişir. Fakat derişimleri değişmez. Miktarları dediğimiz olay arkadaşlar mol sayılarından ifade ediyoruz. Mol sayıları değişecek ancak e, derişimleri değişmeyecektir. Tepkimede yer alan maddelerin derişimlerindeki değişimleri aşağıdaki grafikte gösterecek olur isek A maddesi ilave edildi, arttı, daha sonra denge ürünler yönü hareket etti, azalmaya başladı. Ancak başlangıca göre A'nın derişimi artmış durumdadır. B'nin derişimi denge e, yine ürünler yönüne hareket ettiğinden dolayı B'nin derişimi azalmıştır ifade ediyoruz. C'nin ve D'nin derişimleri son durumda başlangıcına göre artmış durumdadır arkadaşlar. Örnek kapalı bir litrelik sabit hacimli bir kapta X iki gazı artı Y iki gazı iki X Y gazı tepkimesine göre denge anında dört mol X iki, dört mol Y iki ve dört mol X Y maddeleri bulunuyor. Kaba N mol X iki gazı ilave edildiğinde bir süre sonra sistem tekrar dengeye ulaşıyor. Dengede kapta altı mol X Y gazı bulunduğuna göre N değeri kaçtır?
X iki artı Y iki denge iki X Y tepkimesinde denge anında dört mol, dört mol ve dört mol X iki, Y iki ve X Y gazları var idi. Peki denge anında ortama ne ilave edildi? Artı N mol X iki ilave edildiğinde denge tabii ki etkiye tepki gösterecek, ürünler yönüne hareket edecektir. Peki ürünler yönüne hareket ederse ortama artı N mol X iki gazı ilave etmiştik. Değişim ne olacaktır? Eksi A mol X iki harcanacak. Eksi A mol Y iki harcanacak ve artı iki A mol de arkadaşlar X Y gazı oluşacaktır. Ve dengede altı mol X Y olduğunu söylüyor bize. altı mol X Y olduğuna göre birinci dengede şurası birinci denge, burası da ikinci denge olsun. İkinci dengeye ulaşıldığında değişim miktarı ne kadarmış arkadaşlar? Artı iki molmuş. Demek ki iki A'nın değeri iki mol ise azalma miktarı eksi bir mol. Buradan da eksi bir mol olacak. Dengeye ulaşıldığında X ikinin mol sayısı üç mol, Y ikinin mol sayısı da yine üç mol olacaktır. Peki e, o zaman hemen K C ifadesini bulalım. İlk durumda birinci dengeye göre K C'nin değeri dördün karesi bölü dört çarpı dört, yani on altı bölü on altıdan bu değer bire eşit idi. Şimdi arkadaşlar şu ikinci dengedeki değerleri yerine yazalım. Aynı K C değerinde bir eşittir. Dedik ki altının karesi bölü, bakın burada üç moldü. N mol daha x iki ilave edildiğine göre üç artı N mol olacak çarpı Y ikinin mol sayısı neydi? üç mol idi. Buradan N değerimiz dokuz mol hesaplanacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği olur. iki kromat artı iki H artı dikromat iyonu artı H iki O sıvısı tepkimesinin denge bağıntısı K C değeri ifadesi bu şekilde verilmiş. Sabit sıcaklıkta ortama aşağıdakilerden hangisinin katılması denge derişimlerini değiştirmez? Bu bir üniversite sınav sorusu. Şimdi C R O dört eksi iki yani kromat iyonu eklenmesi dengeyi nereye? Sağa doğru kaydıracaktır. Peki ortama dikromat iyonu, bakın birincide e, kromat ilave edildi. Denge nereye kaymıştı? Ürünler yönüne kaydı. Peki ortama dikromat iyonu ilave edilirse etkiye tepki olarak denge girenler reaktifler yönüne doğru yani sola kayacaktır. Etki edecektir demek ki derişimlere.
H iki O eklenmesi tepkimenin sulu çözeltide gerçekleştiğinden bütün iyonların derişimleri arkadaşlar azalacaktır. Çünkü molarite eşittir N bölü V formülünde moller ve hacim molariteyi değiştirecek. E, ortama su ilave edilirse derişimler bu durumdan etkileneceklerdir. Peki O H ilavesi, hidroksit eklenmesi ortamdaki bakın H artı iyonlarımız var. Ortamdaki H artı iyonlarını nötrleştiriyor ve H artı derişimini azaltmış oluyor. Denge bu durumda sola girenler yönüne kaymış ve madde derişimleri son durumda değişmiş oluyor. Ancak ortama potasyum artı iyonu tepkimede biliyorsunuz ortamda, denge tepkimesi ortamda e, potasyum artı iyonu yok. Bundan dolayı e, potasyum artı iyonun eklenmesi tepkimede olmadığı dengeyi bozmaz. Denge derişimlerini maalesef etki etmiyor potasyum artı iyonun eklenmesi. Cevabımız buna göre E seçeneği olacaktır. İkinci etkimiz basınç hacim değişiminin dengeye etkisi. Gazların basıncı ile hacmi ters orantılıdır. Eğer dengedeki bir sistemin hacmi küçültülürse kabın basıncı artış gösterecektir. Peki basıncın artmasına nasıl denge tepki gösterecek? Sistem buna tepki olarak kap basıncını azaltmak ister. Gazların basıncı ile mol sayısı doğru orantılı olduğundan dolayı kap basıncının azaltılabilmesinin yolu gazın mol sayısının azaltılması şeklinde olacaktır ve denge tepkimesi gazın mol sayısının az olduğu tarafa hareket edecektir. Peki denge hacim azaltılarak basınç artırıldığında gazın mol sayısı az olan tarafa, tersten konuşursak hacim genişletilerek basınç azaltıldığında ise basınç azalırsa etkiye tepki olarak denge e, gazın mol sayısının fazla olduğu tarafa doğru kayacaktır. Ve dediğimiz gibi e, basınç azaltıldığında ya da hacim artırıldığında e, te, denge gazın mol sayısının çok olduğu tarafa hareket edecektir. Eğer reaktif ürünlerin gaz mol sayıları eşitse buna bir yıldız koyalım. Eğer hem girenlerin hem de ürünlerdeki maddelerin gazların e, molleri eşit ise hacim basınç değişimi dengeyi etkilemeyecek. Sadece etkiye bağlı olarak maddelerin derişim ve kısmi basınçları değişecektir. Mesela bu denge tepkimesinin hacmi artırılsa ya da azaltılsa arkadaşlar denge etkilenmez. Denge etkilenmez. Yani ne reaktiflere ne de ürünlere kayma olayı gerçekleşmez. Peki ne olacaktır? Eğer hacim küçültülürse hidrojenin, Klorun ve H C L gazlarının kısmi basınçları artış gösterecek, derişimleri artacaktır. Eğer e, hacim artırılırsa tersten hidrojenin de klor gazının da H C L gazının da kısmi basınçları azalmış olacaktır. Bir tepkime üzerinde basınç etkisini incelemek gerekirse amonyak gazının elde edilme oluşma denge tepkimesi, dengedeki tepkimenin hacmi küçültülerek kap basıncı artırılırsa, hacim küçültüldüğünde kabın kaptaki gazların kısmi basınçları artış gösterecek. Denge etkiye tepki olarak da arkadaşlar gazların mol sayısının mol sayısının az olduğu tarafa az olduğu tarafa yani ürünler yönüne e, hareket edecektir. Denge basıncı azaltmak için mol sayısı az olan tarafa ürünlere hareket eder. Dengenin hareket yönünü ifade ettik. Hacmin küçültülmesi ile önce gazların basıncı artar. Sistem tepki olarak ürünler yönüne hareket eder. N iki ve H ikinin kısım basıncı ve derişimi bir miktar azalır. Yani N iki gösterecek olursak başlangıçta N ikinin basıncı artmış idi arkadaşlar. Daha sonra bunu bu şekilde azalma gösterecektir. Aynı şekilde N ikinin de H ikinin de kısım basınçları bu şekilde e, çizilebilir değişimi. Peki derişimi bir miktar azalır fakat yapılan etki tamamen yok edilemediğinden dolayı e, N ikinin de H ikinin de ve N H üçün de kısım basınç ve derişimleri artış gösterecektir son durumda. Denge sabiti K C'nin değeri değişmez çünkü neden? Sıcaklık değişmedi. İleri ve geri yönde tepkime hızları artar denmiş çünkü neden? İleri yönde N iki ve H ikinin neleri? E, derişimleri, kısım basınçları artıyor. E, burada ise N H üçün derişimi, kısım basıncı artıyor. Bu durumda hem ileri hem geri yöndeki tepkime hızları artar diye bileceğiz arkadaşlar. Bu tepkimeye ait gazların basınç zaman değişimi grafiği verilmiş. Baktığımızda e, reaksiyonu tekrar yazalım. N iki artı üç H iki iki N H üç. Hacim küçültüldüğünde basınç artmış idi. Denge ürünler yönüne hareket ediyor idi. N ikinin arkadaşlar başlangıçta basıncı arttı. Ancak denge ürünler yönüne hareket ettiğinden dolayı basınç bir miktar azalacaktır. Ancak son duruma göre artmış olur. H ikinin de basıncı artacak. Denge ürünlere hareket edeceğinden dolayı H ikinin de kısım basıncı bir miktar azalacak. Ancak son durum ilk duruma göre daha fazla olacaktır. N H üç bu durumda en karlı çıkandır arkadaşlar. N H üçün kısım basıncı ve derişimi başlangıcına göre artmış olacaktır.
Örnek yukarıda verilen denkleme göre sabit sıcaklıkta bir litrelik kapta sıfır nokta dört mol X iki, bir mol Y iki ve sıfır nokta dört mol X iki Y gazları dengede bulunuyor. Kabın hacmi V litreye getirildiğinde denge bozularak reaktif ve ürünlerin mol sayıları değişiyor. Son durumda dengede sıfır nokta altı mol X iki Y gazı bulunduğuna göre hacim kaç litre olmuştur? Hemen vakit kaybetmeden başlangıçtaki denge tepkimesinin K C değerini hesaplayalım. X iki Y gazının derişiminin karesi bölü X ikinin derişiminin karesi çarpı Y ikinin derişimi. Yani sıfır nokta dört çarpı sıfır nokta dört bölü, bakınız her birinin derişimi hacim bir litre olduğundan dolayı mol sayısına eşittir. X ikinin derişimi sıfır nokta dört'ün karesi çarpı bir ifadesinden K C değerimiz arkadaşlar sadeleştirme sonrasında bir çıkacaktır. Şimdi bakınız diyor ki bize hacim V litreye getirildiğinde e, girenlerin ve ürünlerin mol sayıları değişiyor imiş ve son durumda dengede sıfır nokta altı mol X iki Y gazı bulunuyormuş. Başlangıçta sıfır nokta dört mol gaz bulunuyor idi. Ancak ikinci dengede sıfır nokta altı mol e, X iki Y gazı bulunduğuna göre demek ki denge e, ürünler yönüne hareket etmiştir. Yani gazın mol sayısının az olduğu yöne hareket ettiğine göre yapılan etki hacim küçülmesi şeklinde olmuştur. Yani bizim e, son durumda bulacağımız hacim V son diyelim. V son küçüktür bir litre olmak zorunda. Bakalım öyle bulacak mıyız? Şimdi hemen yine denge tepkimesini yazalım. iki x iki artı y iki denge iki x iki y. Şimdi değişim arkadaşlar ne kadardı? E, sıfır nokta dörtten sıfır nokta altıya artı sıfır virgül iki mol. Şurası artı sıfır nokta iki mol ise değişimi. Değişim buradan eksi sıfır nokta bir mol, buradan da eksi sıfır nokta iki mol olacaktır. Bizim x ikinin mol sayısı sıfır nokta dört mol idi. Eğer sıfır nokta iki mol e, azalırsa kalır ikinci dengede. Şuraya ikinci denge diyelim. İkinci dengede x ikinin mol sayısı sıfır nokta iki moldür. Y iki başlangıçta bir mol idi. Eksi sıfır nokta bir mol gittiğine göre kalır sıfır nokta dokuz mol ve son durumda biliyorsunuz bizim x iki y'nin mol sayısı sıfır nokta altı mol idi. Bunları bölü V bölü V bölü V dersem e, ikinci dengedeki derişimlerini bulmuş olurum. Bu değerler denge anındaki derişimler e, K C'de yerine yazılır ise sıfır nokta altı bölü V'nin karesi bölü sıfır nokta iki bölü V'nin karesi çarpı e, sıfır nokta dokuz bölü V eşittir bir diyorum. Ve V değeri arkadaşlar buradan sıfır nokta bir litre şeklinde bulunacaktır. Bakınız dediğimiz gibi e, başlangıçtaki hacme göre bizim son hacmimiz bir litreden küçük olmuştur. Doğru seçeneğimiz buna göre A'dır. Şekilde verilen H iki gazı artı C L iki gaz iki H C L denge tepkimesinde piston birden iki konumuna getirildiğinde yargılarından hangileri yanlış olur? Denge ürünler yönüne hareket eder denmiş. Arkadaşlar biz demiştik ki tepkimede girenler ve ürünlerdeki maddelerin, gaz maddelerin mol sayıları eşit ise kap hacminin değiştirilmesi dengeye etki etmiyor idi. Bakınız girenler kısmında iki mol gazım var. Ürünler kısmında da yine iki mol gazım var. Demek ki N girenler eşittir N ürünler. Tabi gazlar için yazıyoruz bunu. Gazların molleri birbirine eşit olduğundan dolayı hacim değişimi birden ikiye getirilse dahi pistonun hacmi denge yönüne etki etmez. Birinci öncül buna göre yanlış olacaktır. H iki ve C L ikinin derişimleri azalır denmiş. E, tamam denge etkilenmiyor ama e, dengedeki maddelerin e, kısmi basınçları ve denge derişimleri ne olacak? Değişecek. N bölü V olduğuna göre denge etkilenmiyorsa e, mol sayıları değişmez. Ancak hacim artacağından dolayı H ikinin de, bakınız H ikinin de C L ikinin de H C L gazının da denge derişimleri azalacak, kısmi basınçları azalacaktır. İkinci öncül buna göre doğru olur. Denge sabiti artar denmiş, sıcaklık değişmediğinden dolayı K C değeri değişmeyecektir. Üçüncü öncül yanlış. Buna göre doğru cevabımız bir ve üç C seçeneği olacaktır. Üniversite sınav sorusu sadece katı ve gaz fazlarından oluştuğu bilinen X artı ikiye Z artı Q tepkimesinin denge sabiti bağıntısı K eşittir Z'nin derişimi bölü Y'nin derişimi karesi şeklindedir. Dengedeki bu tepkime için yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi K, C ifadesinde Z ve Y alındığına göre arkadaşlar biz biliyoruz ki denge bağıntısında katılar ve sıvılar ne oluyordu? Yazılmıyor, gösterilmiyor idi. Demek ki tepkimede yer alan maddelerden X ve Q maddeleri denge bağıntısında bulunmadığı için e, bu iki madde katıdır diyoruz. Birinci öncül doğrudur. Peki e, Y ve Z maddeleri denge bağıntısında yazıldığı için ne alemde Y ve Z maddeleri gaz halindedir. Ve basınç arttıkça, yani hacim küçüldükçe arkadaşlar denge gazın mol sayısının az olduğu yöne, yani ürünler yönüne hareket edecektir. Ürünler yönüne hareket etmesi dengenin sağa kaydığını söylüyor. İkinci öncül de doğru olacaktır bu durumda. Daha çok X eklendiğinde daha çok Q oluşur denmiş. X'in fiziksel hali katı idi. E, katı X maddesi katı olduğu için dengeye herhangi bir etkisi olmayacaktır. Üçüncü öncül yanlıştır. Buna göre doğru cevabımız bir ve iki D seçeneğidir. Yukarıdaki denge sisteminin sıcaklığı sabit tutulur. Hacmi yarıya indirilirse karbondioksit gazının oluşma hızı, denge sabitinin sayıca değeri ve karbonmonoksit gazının mol sayısı bundan nasıl etkilenir? Sıcaklık sabit tutulduğuna göre e, K C değeri değişmez. K C değeri değişmez hemen diyebiliriz arkadaşlar. Peki karbon monoksit gazının e, oluşma hızı ne olacaktır? Bakın hacimde yarıya indirilmiş. Hacim azaltıldığı takdirde e, basınç artacak. Bu etkiyi dengeleyebilmek için tepki olarak e, denge gazın mol sayısının az olduğu yöne, yani ürünler yönüne kayacaktır. Hacim küçülürse denge ürünler yönüne kayar. Peki arkadaşlar hacim küçültülürse karbon monoksitin derişimi ne olur? Artar. Oksijen gazının derişimi son duruma, başlangıca göre konuşalım. Son durumda başlangıca göre artmış olur. Ve karbondioksit gazının derişimi de artmış olacaktır. Yani C O iki gazının oluşma hızı ne dersiniz? Artar diyoruz. K denge sabiti değeri değişmez diyoruz. Ve karbonmonoksit gazının mol sayısı denge ürünler yönüne sağ tarafa kaydığından dolayı karbonmonoksit gazının mol sayısı azalacak. Oksijen gazının mol sayısı azalacak. Karbondioksit mol sayısı artacaktır. Bu yüzden sorulan karbonmonoksit gazı idi, azalır diyeceğim ve cevabımız buna göre artar, değişmez, azalır e, ifadelerin olduğu A seçeneği olacaktır.